E, gelelim Mercedes'e. E, şimdi isim konusunda biraz düşünmedim. Mercedes sanırım. Şöyle olay oluyor. Şimdi Crysler Defence altında kurtarmak istediğim bir diğer e, e, şirket Mercedes. Biraz araştırıyorum. Hani Mercedes orada daha çok Amerika şey gibi görünüyordu. Şimdi ben Mercedes'i satın alıyorum e, ve Mercedes'in o gün sahibi bana satıyor ve ben onu Mercedes'in yöneticisi yapıyorum. E, bununla anlaşıyoruz. Bu şimdi Mercedes e, bu üretmek istiyordu. E, şimdi bu bana üretmek Mercedes üretmeyi falan şey ediyor yani. Tamam diyor yani, üret diyorum yani. Buna e, vardı herhalde birkaç model arabası. Ama bu bana diyor hani bazı tasarımlar, tasarım şekilleri var diyor. E, evet var diyorum ama bunun makineleri yok ve biz satın alamadık dedi. Şimdi ben bir kere Mercedes satın aldım, tamam mı? Yani ama bunun sahibini sanırım o aldığım, sahibi olduğum Mercedes'in yönetici yapmak istiyorum. Bu şekilde anlaşıyorum. Yani herhalde Mercedes'in arabaları olsa gerekti. Bir üretimden, üretimin az, üretmesini istedim. Böyle bir şeyler bilmiyorum. Sonra diyor bana bazı tasarım şekilleri yapabilen makineler var. Evet var diyor. Var evet yani devam et. Anlamda diyor ama biz bu makineleri alamadık. Sen al diyor. Ee, daha iyi satılır. Üretiriz üretiriz diyor. Ben öyle arıyorum biri, biraz ortamın soruş soruşturuyorum, buluyorum bu makineleri. Yani daha iyi araba tasarımları yapabilme imkanı sunan makinelerdi bunlar. Ben bu makinelerin sahibiyle konuşuyorum, diyorum bana sat diyorum. E, dolar teklif ediyorum, yok diyor. E, ve e, yani ben dolara satmayacağını anladım. En son diyorum bende tütün var ama kimseye <laughs> söyleme. Aynen böyle dedim, dedim bende tütün var dedim. E, kimseye söyleme dedim. E, makine karşılığında sana tütün veririm dedim. O, tütün olur dedi. Öyle e, ben tütün karşılığından bundan tütün karşılığına bundan bu makineyi alıp Mercedes'e, Mercedes'in e, eski sahibine ve artık yöneticisi olan şeye veriyorum. Diyorum üretin diyorum ama yani tamam yapın şey yapın ama banka hesabına diyorum e, kardan şey at, açın, atın yani. Eksiklik görürsem davayı açarım yani, hırgürde çıkartırım diyorum. Aynen böyle diyorum. Ee, dediğim, e, yani Mercedes olay bu. Daha sonradan Mercedes e, şimdi şöyle, daha sonra Almanlar Mercedes çökecek. Nasıl çökecek? Bana bilmem kağıtlar mağıtlar götür getirecekler. Diyorum Mercedes'in menşei Almanya Almanya yapacaklar. Ben orada bunları diyeceğim. Bir kere diyeceğim <clears throat> Almanya'da Almanca e, konuşuluyor diyeceğim. Mercedes İngilizce isim nasıl menşei e, şey oluyor diyeceğim. E, aynen böyle diyeceğim. Ben böyle dedikten sonra böyle diyeceğim e, ve e, Mercedes'in e, şey oldu. <laughs> Mercedes'in Amerika malı olduğunu şey yapacağım galiba. E, aynen böyle olacak sanırım.
Yani herhalde Almanlar da burada İngilizce isimli şirket açılmasına izin vermeyenler grubundan sanırım. Ama bu bana böyle deyip beni keklemeye çalışanlar da bu şekilde başımdan savacağım, sav, sav, savuşturacağım galiba. Ee, Mercedes böyle, ben e, Mercedes satın aldım, Crysler Defence çatısı altına almış olsam gerek. Ve e, ya Mercedes arabaları vardı ama vardı yani e, ama sonra bunlar satılıyordu. Ben üretime devam ettirdim. Yani e, bir şeyler oldu. Yön, o artık Mercedes yöneticisi bana diyor böyle böyle yeni tasarım yapan makineler falan var diyor. E, bunları getir bize o şekilde tasarımlar deneyelim dedi. Bulabilirsen diyor e, daha iyi ürünler işte satılabilir falan falan. Öyle gidiyorum, birkaç yeri araştırıyorum ve bu makineleri buluyorum. Sahibine dolar teklif ediyorum, kabul etmiyor falan falan. En son dedim yani tütün vereceğim ama tütün var dedim ben de ama kimseye söyleme dedim. Bak söylersen dedim ayıp olur yani, olmaz, hoş olmaz dedim. Sana tütün veririm dedim. Ee, e, öyle şey yaptık, anlaştık. Ben tütün karşılığından bundan bu makineleri satın aldım ve Mercedes'e e, yani fa- yani fabrikası var mı bilmiyorum. Olabilir de fabrik Mercedes'in fabrikası olabilir. Yani fabrika marka hepsini öyle satın aldım muhtemelen. Ee, aynen böyle. Şimdi o dönem hani bir zenginim artık. Abraham tankım var. Onu buna sattım, artık param var, anladınız mı? Bir de ekstra oradan bir param var. Yani Mercedes'i böyle satın aldım. Bir de Almanya olayı gelecek ama ben e, Almanlar da İngilizce isimli şirket kurulmasına izin vermiyordu sanırım. Bu Almanlar e, Mercedes'in menşei Almanya'dır diye diye şirket Mercedes elinden almaya çalışacaklardı ama ben e, o gün e, başka şey, şeylerim de vardı. Katılacak şeylerim de vardı sanırım. Hani bir de Amerika yurt dışından gelip şey yapmak isteyenler için bir şeyler vardı, anladın mı? Bu Amerika'daki şeyler e, şeyle bunu öğrenilebiliyordu. E ben bunlar dedim hani Almanlar da İngilizce şirket ismi açtırmıyor dedim. Aynen böyle dedim. Nasıl Almanya'ya diyorum öyle siktirin yani. E tamam o kadar sert demesem de yani savuyorum, bilmiyorum yani, başıma sağdım. E, Mercedes'te benim e, fabrikası da olabilir ama dedim ya satın alma kısmına fabrika marka ne varsa satın aldım ve bunu satın aldığım kişi de Mercedes'in yöneticisi yaptım. E, ben buna makineye teslim ettikten sonra buna işte <clears throat> dedim o, üret e, karı işte sen de oradan al ben de al, benim payımı da ödemeyi unutma dedim. Aynen böyle dedim. Yani payımı aksatma yoksa dava açarım dedim. Yani olay çıkar dedim. Böyle dedim ve e, Mercedes'i de Crysler Defence'ına satın alıyorum. E, sanırım Mercedes'ti ya da başka bir marka mıdır emin değilim ama büyük bir ihtimal Mercedes'ti. <coughs> E, Crysler Defence ve Mercedes e, böyle.